Bir gün bu dünyadan göçüp gidersem, uzaktan da olsa şiirlerimi okuyarak uğurla beni. Tüm evreni sarsın sesinin tınısı, matemimi tutma sakın. Yarınlara umut olsun gözlerinin ışıltısı. Şiirlerin ahengiyle yüreğine göm beni. Bilirsin türküleri de çok severim. Her türküde dinle tane tane adımı. Ben anlatamadım halden anlamaza, kuldan utanmaza, Allah'tan korkmaza derdimi. Benim yerime sen anlat onlara. İnsanları, hayvanları, doğayı nasıl sevdiğimi, viran olmuş memleketimi nasıl terk ettiğimi sen anlat. Kadir kıymet bilmeze, gönül gözü görmeze, gidip geri dönmeze, vefasıza, hayırsıza sen anlat şiiri, sevgiyi, umudu, ayrılığı. Özlemeyi en iyi sen bilirsin. Hadi binlerce kilometre öteden özlemek ne demekmiş, sen anlat onlara. Bir tek yaşadığım acılara dokunma, bahsetme kimseye onlardan. Onlar benim gözlerimden akan yaşlarım, onlar benim kabuk tutmaz yaralarım, onlar benim uykusuz sızılarım, onlar benim dinmeyen ağrılarım. Bilirsin derin acıların dili yoktur sevgili. İsterim ki onlar beni en zayıf halimle, acılarımla değil, en güçlü, asi ve haksızlığa baş kaldıran duruşumla, en insancıl yanımla, en sevda yanımla, en umut yanımla hatırlasınlar beni.
Öyle mezar taşı, ağıt gözyaşı da istemiyorum. O toprak, o çiçek, o bahar kokulu, o cennet kokulu anamın yanına gömsünler beni. Ve sen sevgili, bir gün ansızın bu dünyadan geçip gidersem, gerçekleşmeyen hayallerimle, özlemlerimle, en sevda halimle, kimsesizliğimle yüreğine göm beni. O güzel gözlerine hüzün düşmesin sakın. Turnalar selamını getirsin toprağıma uzak diyarlardan. Biliyor musun? Bu dünyada en çok insan olmayı sevdim ben. Düşler kurmayı, kurduğum düşlerde yaşamayı, yağmuru, baharı, papatyaları, insanı, nisanı ve kavgamı sevdim. Bin bir düşüm oldu şu hayatta, bini bir, biri camdan içeri. Yaşadığım düşlerde en çok seni sevmeyi sevdim ben. Olur da bir gün bu dünyadan göçüp gidersem vasiyetimdir. Ömrümü heba ettiğim mısralar emanetindir sevgili. Kazılan çukura değil, şiir şiir, türkü türkü, yüreğine göm beni, yüreğine göm beni. Kalem Cem HUDDEMOGLU. Armağan olsun.